Ablalar öncelikle elinize kolunuza sağlık. Her şey mükemmel. Görüntüden belli. Şimdi buradan başlayalım. Efendim bu yemeği, daha doğrusu yemekleri tek tek anlatacağız, tanıtacağız. Bunu kim yaptı? Nasılsın?
İyiyim vallahi, iyiyim rahatım. Sen nasılsın kardeşim?
Teşekkür ediyorum.
İyiyim.
Ellerinden öperim.
Bak.
Anacığım bunu sen mi yaptın?
Yok ben yapmadım. Benim şurada diyen karşıda.
Karşıda ne yaptın sen ana?
Aynı bunu yaptım.
Aynısı.
He.
Nedir bu şimdi?
Katlama.
Katmer. Neyli katmer ana?
Katma. Ispanaklı.
Ispanaklı katmer. Peki bu arada isim anacığım, isim?
Sinem Özdemir.
Zeynep.
Peki bunun mimarı kimdir, ustası?
Onun mimarı benim.
Gel ablacığım seni böyle ayağa alalım. Şimdi bu nedir?
Bu su böreği.
Su böreği.
Evet.
Şimdi tabii normalde su böreği denilince hepimiz su böreğini biliyoruz ama bölgesel farklılıklar var. Şimdi
Su böreği şimdi bu kıymayla, patatesle, soğanla soslanıyor. Öyle yapıyoruz bunu.
içinde bir şey var mıdır bunların?
İçinde onun kıyma var, patates var, soğan var. Üstünün de sosu kıymalı, patatesli, soğanlı.
Hem içerisindeki malzeme hem de üzerindeki sos.
Evet, evet.
Ablam seni tanıyabilir miyiz?
Yeter Özdemir.
Yeter abla, sen bu köylü müsün?
Ha, bu köylüyüm.
Peki köyde mi yaşıyorsun yoksa?
Yok, Ankara'da yaşıyorum ben, köyde değil şu an.
Tatile geldin. Her yıl gelir misin?
Tatile geldim 2'ye. 2 yıldır gelim her devamlı.
Peki Ankara'dayken köyün en çok neyini özlüyorsun?
Ha. Köyümün yaylamı özlüyorum sadece, yaylasını.
Geliyorsun, özlem gideriyorsun.
Geliyorsam özlem gidiyorum.
Peki bu yemekleri hala Ankara'da da çocuklarına tattırıyor musun, ailene?
Evet, isterlerse tattırıyorum, istemezlerse yok. Çocuklarımın arzusuna bağlı.
İsterlerse yaparım diyorsun.
İsterlerse yaparım.
Peki burada başka senin yapmış olduğun bir şey var mıdır?
Hayır, sadece o benim yaptığım.
Odur. Eline sağlık. Evet, devam edelim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bunun mimarı, ustası kim?
Benim kaynımın hanımı yaptı onu.
Nedir bu?
Bu akıtma suyuna yapılıyor, tereyağı eşiğiyle yapılıyor. O davarın kuyruğu var ya, onu sazla çalıyorlar. Onunla yapıyorlar.
Şimdi sadece kuyruk yağını çalıyorsun.
Evet, evet.
Daha sonra
Hamuru atın işte eline düzlün açın işte oluyor tereyağına da yağlayın çıkıyor işte. Biz ancak o kadar yapabilirim yani.
adı akıtma.
Evet.
Sen köyde mi kalıyorsun yoksa?
Yok, Malatya'da kalayım.
Malatya'da.
Evet.
Çünkü bildiğim kadarıyla gelirken Hacı Osman abi bilgi vermişti. Aslında buradaki ablaların çoğu hep dışarıdan geldi denilmişti. Tabii sen de Malatya'dan geldin. Yani köy dışındasın. Evet, bunun ustası, mimarı kimdir?
Muhtarın hanımını çağır.
Muhtarın hanımı, muhtarın hanımı. Abla gel. Şimdi muhtarın hanımının bir görevi daha vardı. Dedik ki aman o kömbeyi kimse bozmasın diye orada bekliyordu. Şimdi nedir bu abla?
Bunun adı kuymak.
Anlamadım.
Kuymak derler bizim burada.
Kuymak.
He.
Nedir abla bu?
Yeme ilkin ununa yağını eritirik. Suya çalarıq. Suda sonra yağın içine katar, pişiririk. Kuymak deriz biz buna.
Kuymak. Peki bu şimdi ne olarak yeniliyor? Mesela bir tatlı olarak mı yeniliyor? Yemek olarak mı?
Yemek olarak da yenir, tatlı olarak da yenir. Ne türlü sindirimi çok kolay olur.
Ama hani biraz daha böyle yemekten daha sonra birkaç saat sonra bir tatlı gibi de yenilebilir gibi.
Her türlü yenilir.
Yenilir.
Evet.
Başka senin var mı burada yaptığın bir şey?
Bu da benimki, bu da benimki.
Tamam. Bu nedir abla?
Bunlar da benim. O sarma.
Sarma. Bu arada açalım mı Kenancığım bunları bir açalım artık. Sen zaten bizim için hazırlamadın mı bunları?
Evet, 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 evet. Sana
Tamam, açalım. Yavaş yavaş açalım. Şimdi sarma yaprak ne yaprağı? Ne var bunda?
pancar cacığı.
Bunda ne var şimdi?
Tereyağı, pancar cacığı. Hamuruna yaparıq.
Yaprak ne yaprağı peki?
Pancar cacığı yaprağı.
Pancar.
Evet.
Tamam. Şimdi bir kaşık daha alayım ben. Böyle karıştıracağım ki görelim. Evet. Burada ne var ablacığım?
O da köfte. Ayranlı köfte, yoğurtlu.
Ayranlı köfte.
Evet.
Efendim şu anda izleyenler bunu özellikle biliyorum. Çok harika bir tat. Ben bunun tadına da bakacağım abla.
Bakın afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi çocukluğumuzda rahmetli anamın yaptığı tadı lezzeti bulabiliyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Evet. Bu
Bu da gel abi sen söyle.
gel. Sahibi gelecekmiş.
Evet. Bu da bizimki olabilir.
Maşallah. Yani ablalar o kadar kendi aralarında iş paylaşımı yaptılar ki aslında bu tabii espri, ben biraz önce ablama sordum ya. Abla en iyi yaptığın bu mudur diye. Aslında buradaki ablalar bunların hepsini yapabiliyor. Ama bize hazırlanırken bunu bir evin, bir kişinin yapması mümkün değil. Çünkü yetişmez zaman olarak da. Her abla bir tanesini üstlenmiş. Anacığım seni bir tanıyalım önce.
Adım Elif.
Elif abla, sen köyde mi kalıyorsun?
Hı.
Sen de Malatya'da, Ankara'da nerede?
Adam 3 ay geleyim Adana'da kalayım, ondan sonra köyümde kalayım. Ben köyümü çok seveyim.
Neyini seviyorsun köyün?
Köyümün neyini seveyim, güzel güzel şeyler kokusunu seveyim, güzel güzel gezmesini seveyim, havasını seveyim, işte seveyim.
Havasını, aşiretlerini.
Seviyorsun.
Köyümü, he, köyümü çok seveyim.
Peki bu nedir?
Bu haşıldır.
Haşıl.
He.
Neydir bu? Neyle yapılır? Ne işe yarar?
<laughs> Bunu şimdi ilkin bulgurunu koruk, kaynatırıq. Ondan sonra ununu çalarıq, böyle ezerik, yağını koruk. İşte böyle yenir. Bu daha güzel yemek olur.
Ortadaki tereyağı mı?
Tereyağı.
Bu da bir yemek midir?
Ne? He, yemektir. İneğimizin yağı. Elbette bu en üstün buranın, bu dağımızın yemeğidir.
Meşhur yemeği.
Meşhur yemeği.
Neydi ismi?
Haşıl.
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 Evet.
Tabii belki Efendim bilenler bilmeyenler vardır. Bu nedir anacığım?
O kavurga derler ona, kavururlar. O da güzel olur.
Kavurga diyoruz.
Sen mi yaptın anacığım?
Buğday, evet, bunu ben yaptım.
Bu buğdaydan yapılıyor.
Buğday sazın üstüne dökeyim, kavurayım. Çekirdekini de kavurdum, üstüne koydum, aldım geldim.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Efendim bizim çocukluk yıllarımızda hani şimdi kajular, bademler, fındıklar, fıstıklar var ya. İşte benim çocukluk dönemimde ki biz buradaki birçok ablaya göre, abiye göre şanslıyız. Bizim dönemimizde hani bir şeyler vardı yine. Bizim dönemimizin işte kajusu, bademi, fındığı, fıstığı bu ve kışın soba üzerinde hedik olurdu. Sobalar o zamanlar şimdi tabii teknoloji oldu, biz bunlar kullanılması manasına gelmesin ama evdeki bir soba aynı zamanda o evin birçoğun çocukların duş suyu orada kaynardı, yemek suyu orada, yemek orada yapılırdı. Yani yalnızca soba değildi, aynı zamanda efendim fırın görevi de görüyordu. Geldik şimdi en lezzetli yerlerden bir tanesi.
Evet, evet.
Efendim hani derler ya böyle hakiki yağ diye. İşte köyün buradaki ablaların kendi koyunlarından, kendi kuzularından, hayvanlarından elde etmiş olduğu efendim ürünlerden bir tanesi.
Evet. Evet.
Tuzsuz yağ,
Tuzsuz yağ, çökelik, kaymak.
kaymak, evet, sütün kaymağı ve peynir.
O sütün kaymağı. O da peynir. Evet.
Tuzsuz peynir.
Evet.
Bu da yine sütlaçlar hazırlanmış. Yine kendi hayvanlarınızdan sağdığınız böyle devam edeceğiz. Abla sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
O buralı değil, Adana'da.
Ben Adana'da oturuyorum. Daha yeni geldim.
Adana'da misafir.
Bir şey yapmadım.
Peki bu köylü müsün?
Evet.
Her yıl geliyor musun köye?
Bazen geliyorum, bazen gelmiyorum.
Sen yeni geldiğin için bir şey yapmadın.
Evet.
Ama Adana'da herhalde evde çocuklara yapıyorsun.
Evet, hepsini de bilirim. Hepsini de yapıyorum çocuklarıma.
Desene hepsinin ustası benim bunların. <laughs> Öyle mi?
<laughs> Ama yapmadım şimdi.
Peki. Tamam.
Yeni geldiğim için. Bir de hastam vardı.
Sen Rabbim şifalar versin diyelim ama tabii ki ablam hepsini de biliyorum diyor.
Yapamadım.
Bu da biraz önce bahsettim ya işte kavurgayla birlikte hedik demiştim. Ama bu biraz artık sosyete hediye olmuş.
Evet.
Yani şimdi neden sosyete hediye olmuş? Ben çocukluğumda hediye hatırlarım. Hediye kimisi nohut haricinde fasulye de korlardı. Bilmiyorum, ben öyle hatırlıyorum.
Yok, bizim burada nohut, bile çekirdek, ceviz, haşhaş yaparlar.
Vallahi anacığım sizinki sosyete hediye.
Evet.
Bizim zamanımızda cevizi nerede bulacaksın? Kayısı çekirdeği Ankara'da. Tabii şimdi bizim zamanımızda deyince hani izleyenler de diyecek ki abla senden büyük. Doğru, abla benden büyük ama hani biz Ankara'da çocukluğumuzun geçtiği dönemlerde bu bizim için lükstü.
Bizim çocukluk devremizde bu yanını haşhaş olur, devamlı haşhaşlı yaparlar.
Peki ceviz var mıydı çocukluğunda?
Cevizli bu etraf köylerde olurdu, ceviz de yapardık.
Ha tabii bir de şu var.
He.
Hekimhan ilçemizin efendim cevizi meşhurdur.
Evet. Evet, orada yapardık.
Yani eğer bir gün bir yerde Hekimhan cevizi yazıyorsa gözü kapalı gidin o cevizi alın. Anacığım bu nedir?
Asıl kültür efendim. Bu kadar büyük tek parça halinde. Ablam tabii parçalara böldü. Monoküllerine ayıracağız biz en son bunu ama.
Bu kömme, kül kömmesi derler bizim dağlarda. Ha, aşiret yeme.
Ne var bunun? Nasıl yapılıyor?
Hamurunu yoğursun. Yazın içine etine beraber kıyma koysun, ile et doğru koysun.
Şimdi
Da, doğru.
evet, şimdi bir daha baştan anlatalım. Bu kömbe.
Evet.
Kül kömbesi mi dedin?
Kül kömbesi tezek korunda yapılır bizim burada.
Tezek ateşinde yapılıyor.
Evet. Evet.
İçerisinde etli yapılıyor.
Et. Etli, kıymalı, patatesli her ne yapsan yapılır. Ama bizim burada misafirimize etli kömme yapılır.
Bu yazın böyle.
Ha, kıymalı yapılır. Diliminde ağırlı büyük misafirimize konur. Ağır misafir olana.
Şimdi buranın orta dilimi bu mu?
Evet, o da.
Kim yiyecek şimdi bunu?
Bunu sensin misafir şimdi <laughs> çeken sensin misafirimiz, sana vermek lazım.
Şimdi ablam bir de benim yüzümü yumuşak da gördü. Yüzümü yumuşak da gördü. Yok da diyemiyorum ya. Şimdi o zaman madem ki bu mu benim abla hakkım?
Alabilirsin, alabilirsin. Ha, evet, o seninki.
Şimdi ben giderim birazdan Hacı Osman abi diğer tarafı çekerken gelir yer ver ben.
Yerse o dedi kaçıracağım dedi, doğru.
Şimdi ben duyduğum için söylüyorum. Ben kendim garantiye alacağım abla. Ya seni çok yormuşlar ya. Tek sen mi, yalnız mı yaptın bunları?
Canım bu yanımızda bir komşumuzu yaptı. Onu ben yaptım. Öbürlerini ben yaptım.
Maşallah.
Aa,
Sen herhalde muhtarın da hanımısın.
evet.
Bu arada dediler ki asıl köyün muhtarı odur. Öyle mi?
Yok, hayır, olamaz. Ben şimdi evde büyük olup da ben muhtar olamam.
Dediler mühür genelde hep onun cebinde.
Yok, onu yalan söylemişler sana.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Ablam evet devam edelim böyle.
Bu da yumurta omlet derler. Sütüne, yağına pişen bir şey.
Süt, yağ, omlet bu da.
Evet. Evet.
Efendim bu da omletimiz. Geldik yine. Bu nedir?
O da nohuduna buğday karışık hedi.
Gel, gel abla. Şimdi benim dediğime geldin. Daha yeni dedim ki o sosyete hediye ablam kabul etmedi. Cevizli, fındıklı, fıstıklı.
Ama bu nohutlu oldu. Bu değişik oldu. Onun içinde nohut yok. O sade.
Genelde eskiden yokluk döneminde insanlar nohutla bazen de çeşit olsun diye fasulye atanlar da oluyormuş.
Bu tabii tabii. Evet. Olabilir.
Bu ıspanaklı böreğimiz.
Hı hı.
Peki siz köyde mi ikamet ediyorsunuz?
Yok, burada oturmuyorum.
Siz neredesiniz?
Adana'da oturuyorum.
Ya maşallah, yani herhalde güzel yaylanın iyi bir nüfusu var Adana'da.
Aha, bayağı var. Bunda börek yaptık köyümüzün yani. Yaylamızda yaptık. Bana bahçemize yetiştiriyoruz. Yaptık yani burada gösteriş olarak. <laughs>
Peki orada da güzel yaylalar çok ama bir araya geliyor musunuz? Derneğiniz.
Var, derneğimiz de var orada.
Peki orada da böyle yine yöresel tatları bir araya gelip yapıyor musunuz?
Yapsak yapıyoruz da yani bile yapmadık. Bile gösteriş yapmadık. Yani dernekler doktorumuz var, yapıyor dernek.
Hı.
Her şey yani hastamıza doktor ölülere ne yapıyoruz dedi.
Tazalara ne yapıyor, öyle yardımcı oluyor.
Ha, yemekler yapılıyor ama bunlar değil.
Hı hı. Hı, böyle buna değil.
Tabii bunlar zaten taziyede o kalabalığa yetiştiremezsiniz bu kadar yemeği.
Hı hı. Olmuyor ha. Hı hı. Hı hı. Evet.
Devam edelim. Bunlar da efendim yufka ekmek.
Yufka ekmek hı.
Bildiğimiz yufka ekmek. Bunlar ablalar hani bilirsiniz ama yine de böyle hatırlatma amaçlı. Normalde ablalar bir araya gelirler.
Kurudu he, biraz kurumuş. Hı hı.
Aylık yaparlar sanırım bunu.
Kuruturlar. Hı hı, boy boy böyle hı hı.
Kuruturlar. Dizerler, istiflerler. Daha sonra akşamdan suyla böyle, ben öyle hatırlıyorum.
Evet. Hı hı, ıslarlar. Ha öyle, aynen öyle.
Şimdi 3 çeşit hedik var ama bu hedik benim biraz daha garibime gitti.
Neden?
Şöyle, bunun taneleri daha iri. Bana mı öyle geliyor? Aynı mı?
Olabilir. Köy buğdayı, köy unu, nohudu. Ziraat buğdayı mı diyorlar.
Ziraat buğday.
Burada.
Bu buğdayın şeyi değişik.
Farklı, büyük.
Yani tamamen yerli buranın buğdayı bu.
Şimdi
Yani bu tarlalarda yetişen buğday.
bu genelde kışın, doğru mu?
Evet, kışın içeride iş görürken işte bizim yörelerimizde halı yapılır, giyilirdi. Can sıkıntısında işte hadi anneler der bir hedik vuralım da hedik yesin çocuklar, hedik yiyerek de işini görsünler. Nohutlu buğdaylı hedik.
Şimdi bir de bazı yerlerde de çocuğun dişi çıkınca diş hediği derler.
Evet, diş hediği de yapılır bizde.
İkisi de aynı değil mi?
Evet, ikisi de aynı.
Şimdi arkada iki abla konuşuyor, herhalde şey diyordur. Maşallah abinin de bilmediği yok herhalde. <laughs> Abla siz yoksa ben şey mi diyorsunuz? Maşallah bu abinin de bilmediği yok hep. Dedin mi abla?
Evet, öyle dedim yani. Demek ki yani il il gezdiğiniz için tecrübeniz var, görüyoruz yani.
Evet. Ya neticede ben de bu bölgenin, ben Hekimhan Yazıhanlıyım, ben Dırıcanlıyım, ben buraların çocuğuyum, ben sizin kardeşinizim. Onun için biliyorum. Yufka ekmeğimiz, geldik buraya.
Bu da yoğurtlu pazılı sarmamız.
Pazılı sarma.
Evet, sarma. İçi bulgur, un, dışı da sade yoğurt. Doğal tamamen.
Malatya'nın bir özelliği daha vardır. Özellikle şunu da belirteyim. Malatya mutfağının vazgeçilmezlerindendir bulgur. Malatya'da birçok yemek bulgur üzerinedir.
Bulgurda çok çeşit köfte vardır yani. Bizim bulgur köftemiz vardır. Hep et köfte değil yani. Bulgurda işte sulu köftemiz, sebzeli köftemiz, kısırımız var, içli bulgurumuz var, içli köftemiz var.
Bir de abla kızma ama şimdi gene onu da biliyor diyecek ablam. Bir de aynı zamanda efendim iri bulgur, küçük bulgur, kısırlık bulgur, orta tabi.
Evet, orta bulgur, baş bulgur, ince bulgur, çeşit çeşit bulgurlarımız vardır.
Hani Malatya'nın bulguru da meşhurdur. Devam edelim abla. Abla gördün mü biliyorum.
Evet, biliyorsunuz.
Siz peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Ben Malatya'dayız. Biz buraya akşam geldik şenliklerden dolayı.
Yani biz bir şey <laughs> yapamadık. Annemle yengem yapmıştı, onlara yardımcı.
Onlar temsilen yaptı. Peki ablacığım, köyünüzde ilk defa bir şenlik yapılacak.
Evet.
Nasıl bir his?
Çok güzel.
Gurur verici bir iş.
Çok gururlu.
Hani başka yerlerde görünce, izleyince keşke bizim köyde de olsa dediniz mi?
Özeniyor insan. Evet, evet, özeniyor.
Dedin mi ana?
Değil, her zaman değil. Herkesin köyünde oluyor, bizim köyde olmuyor.
Artık burada da var.
Şimdi çok sevindik yani. Böyle olduğuna çok sevindik.
Efendim, bu tür organizasyonlara sebep olanlara, özellikle STK dernek bünyesinde olup da katkı sunan herkesten Rabbim binlerce kere razı olsun. Bakın bugün belki izleyenler bizleri çok sıradan gibi gelebilir. Sizin metropol kentteki yaşantınızda çok önemsemediğiniz bir detay olabilir ama bazı insanların ömründe çok önemli anlardır. Yarın bu köyde etkinlik var ama ablaların hazırlanmasından bu programın özlemi ne kadar varmış gördünüz mü, değil mi anacığım?
Tabii, tabii öyle.
Seni de tanıyalım bir.
Ben Sultan.
Sultan Ana, sen bu köylü müsün?
He. He, bu köylüyüm.
Maşallah hiç buraya gelin gelmiş olan yok mu? Hep bu köylü.
Yok, yakın çevrede geldim yani, yakın.
Ha, yakın köyden.
Ha, yakın yani.
Peki anacığım, sen ne yaptın burada?
Ben bunu yaptım.
Nedir şimdi bu?
Bu mısır unu, yumurta, süt, su, tuz, kabartma hamuru kattık, yağda kızarttık, açtık, kızarttık.
Sabahları
Tabii kahvaltıda.
tabii kahvaltıda bir de tulum peyniri olacak yanında.
He, dürüp dürüp yiyeceksin. <laughs> Çocuklar çok seviyor.
Bir de hani bizim oralarda, hani bizim köylerde dürüme hoppık derler, hoppık.
Yok, biz dürüm diyoruz.
Ha, bizde hoppık diyorlar.
Gerçek. Ha, biz dürüm diyoruz.
Hayır, yufka ekmeği sarıdınız, içerisine çökelik yağ koydunuz mesela.
He.
Derler ki vara hoppık buka.
He, <laughs> doğru.
Heh, dürüm ya, dürüm. Dürüm kebapçılarda var, dürüm evleri. Kurban olayım abla. Anacığım, bunu sen mi yaptın yoksa?
Hı hı.
Nedir bu?
Sulu köfte.
Sulu köfte.
Hı hı.
Bakalım neler var.
Sebzeli. Hı hı.
Sebzeli sulu köfte.
Evet. Hı hı.
Yine bulgur özünde.
Hamur. He, burgul. Burgul olmazsa olmaz zaten.
Bulgur var, fasulye var.
Hı hı. Evet.
Yeşil mercimek var.
Patates var. Hı hı. Yeşil fasulye var.
Patates var.
Patlıcan var. Hı hı, hepsi var.
Sen şimdi bunu niye hazırladın anacığım?
Sen yiyin diye hazırladık.
<laughs> Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. He.
Harika lezzetler. Seni de tanıyalım.
Ben burada işte bunun bu Gülbaharların kızıyım, buranın geliniyim. İstanbul'da oturuyorum.
Şimdi Gülbaharlar kimdir anacığım?
Ha, orada o taraf bak, Gülbaharlar Mehmet. Ha Mehmet, Mehmet. Ha amcamın oğlu.
Ama bu köy değil mi?
Ha bu köy, ha bu köy. Ha.
Tamam, şimdi öyle söyledin ki sanki başka bir yerden bahsediyorsun.
Ha. Ha işte orada buraya geldi yani.
Şimdi o zaman bir Ali Sarı'da bir yakınlık var mı? Gülbaharlar dedin, bir yakınlık var mı?
Hı hı. Var var kızım, amcam onlar. Gülbaharlar.
He, Emmoğlu.
Hı hı. Emmi oğlu ha. Bak iyi bildin.
Emmoğlu, peki. Peki sen nerede ikamet ediyorsun anacığım?
Ben İstanbul'dayım. Hı hı.
İstanbul'dasın.
Ya ben buraya misafire geldim.
İstanbul'da da
Kaynımgile geldim. Bu kaynım.
peki bu yemeği yapıyor musun İstanbul'da da?
Evet, çok güzel yapıyor. Onu olmazsa olmaz.
Bir gün peki İstanbul'da bir gün benim canım isterse ben ne yapacağım?
Küçük yaşta beri bunu yiyor, bunu yap. Gel, gel yaparım, canı sağ olsun.
Öyle mi?
Yaparım, he, yaparım gel.
Hacı Osman abi beni getirecek.
He, getir yaparım.
Tamam. <laughs> Teşekkürler.
He.
Evet, devam edelim ablacığım.
İçli köfte, içi kıyma, dışı bulgur.
Evet. Yine bulgur.
Evet, yine bulgur, içi kıymalı, tereyağına bandırın bu.
Siz Malatya bayanlarının vazgeçilmezi bulgur.
Evet, her şeyimiz bulgur.
Ve Malatya bulgur söylediğim gibi çok meşhurdur. Peki ablacığım, sen mi hazırladın bunu da?
Evet.
Maşallah sen de bayağı hazırlık yapmışsın.
Ben burada misafirim. Alize Turan'ın eşiyim. Emine Turan. Kömüklü'nün kızıyım, Kızılyatağın geliniyim.
Kömük yakın mı buraya?
Kömüklü köyünün kızıyım. Evet, yakın.
Nasıl peki bu güzel yaylalar nasıl?
İyiler.
Ama böyle biraz şey iyiler oldu ha.
<laughs> İyiler. <laughs> İyiler.
Yani böyle bir es verdin ablam.
Yani ben burada oturmadığım için iyi insanlar yani.
Nerede?
Ben İstanbul'da oturuyorum. Senede 20 gün burada izin kullanıyorum. Tatile geliyorum.
Her yıl.
Evet.
Vallahi güzel. Peki 20 gün bağ bahçe işiyle mi uğraşıyorsun yoksa?
Bağ bahçe değil. Tamamen misafirlik, gezmeler, böylesi şeylerle işte akraba ziyareti, piknikler, düğünler, sünnetler öyle.
Peki elinize sağlık, devam edelim. Budur.
Afiyet olsun, tadına bakmadınız.
Abla. Ya lütfen çok üzerime gelmeyin. Çok ısrar etti abla.
Yeri, çapraz yeri yeri.
Şimdi tabii bunlar biraz soğudu, ben farkındayım abla. Ben bunların farkındayım. Az sonra ısıtacağız, yiyeceğiz biz bunları. Hatta İstanbul'da olan ablalar da bir gün olmadı ayrı yapacaklar. Bizi davet edecekler, gideceğiz İstanbul'da yiyeceğiz. Kamerasız yiyemez miyiz biz bunu?
Kamerasız da yiyebilirsiniz.
Tamam, demek ki İstanbul'da
Misafirimiz olursunuz. Buyurun gelin yiyin istediğiniz zaman.
yani diğer adıyla yoğurtlu çorbası.
Evet, yoğurtlu çorba.
Malatya tabiriyle yine kendime çorbası.
Ne? Kendimin çorbası, evet.
Değil mi? Bunda da yarma var.
Evet. Yarma, yoğurt, nane.
Nane, bir de yarpuz korlar değil mi?
Narpuz mu diyorlar? Peki onu bilmiyorum.
Yarpuz değil mi? Narpuz mu? Yarpuz mu abla? Evet, böyle devam edelim ablacığım. Sizi tanıyalım.
Ben Hacı Osman Kılıç'ın ablasıyım.
Tamam. Seni bir tanıyalım, ismin?
Rukiye.
Rukiye abla. Burada senin yaptığın var mı?
Valla anneme yardım ettim. Misafir ola.
Neye mesela? Burada ne var? Bakalım.
Sarma yaptık. Yoğurtlu sarma yine.
Yoğurtlu sarma mükemmel.
Burada ayranlı köfte yaptık.
Bu da ayranlı köfte.
Evet.
Bakayım mı tadına?
Tabii bakabilirsin.
Çapraz yeri yeri, yeri yeri yeri.
Abla ne var içerisinde?
İçerisinde burgul, az burgul ıslatıyorsun una katarak hamur yapıyorsun. Küçük küçük sıkıyoruz onu. Ondan sonra pancar cacığında da az piştikten sonra pancar cacığın içine koyuyoruz. Piştikten sonra süzüp soğutuyoruz. Yoğurtla katıyoruz.
Kattıktan sonra üstüne de sos hazırlayıp döküyoruz.
Bu arada mükemmel bir lezzet. Bak ciddi söylüyorum. Şu an o kadar güzel damakta tat bıraktı ki.
Yani mantı görünümü veriyor. Mantı şeyi gibi.
Tadını da veriyor.
Evet.
Tadını da veriyor.
Onun için. Bu da yastık kadayıf yaptık.
Hemen yanında
Şey olarak. Onda içinde ceviz var, tarçın var.
yassı kadayıfta ne var içerisinde?
Cevizini, tarçını katıyoruz. Ondan sonra yastık kadayıfı küçük küçük teflon tavada pişirip hemen hamurken onu yapıştırıyoruz. Ondan sonra da kızartıyoruz yumurtaya bulayarak. Şerbetini koyuyoruz. Biri soğuk biri sıcak olması lazım.
Biri soğuk biri sıcak derken neyin biri soğuk biri sıcak?
Evet. Şimdi kızartıyoruz ya tatlıyı. Kızarttığımız zaman o sıcak olsa şerbetimiz soğuk olması lazım.
Ha tamam. Tatlı sıcaksa şerbet soğuk olacak.
O zaman evet. Bunda tadına bakabilirsiniz.
Püf nokta. Abla ben sonra şimdi böyle devam edelim lokma.
Bu da lokma tatlımız. Annem yaptı.
Ana sen mi yaptın? Çok meşhurmuş.
Annem yaptı.
Dur. Dur geleceğim anamın yanına.
Gelmişsin.
Hoş bulduk. Ana nasılsın? Ne var ne yok? İyi misin? Bu lokmayı sen çok lezzetli yaparmışsın. Çok eskiden beri yapıyormuşsun.
Yapardım da işte kızlarla yaptım. Bir de şimdi ailece biz hastalandık. Yapamadık düzgün.
Niye anacığım? Dikkat et. Kendine dikkat et.
Ne işte öyle.
Seni tanıyalım bir.
Hı.
İsim?
İsim adım Hatice deni de aslında Kütük'te Gülsüm Kılıç.
Şimdi kimlikte Gülsüm Kılıç ama Hatice diyorlar.
Söğütlü'nün kızıyım ben. Evet. Evet.
Kısaca Hatice mi diyorlar Gülsüm'e burada?
Ha, yani kısa değil mi de şeyde.
<laughs> Niye yani Gülsüm sen niye Hatice demişler?
<laughs> Hatice'yim adım. Baba, dayım da muhtarımış, bilememiş. Demiş halası öldü demiş. Demiş Gülsüm şeyin adını yazmıştır. Şey vurmuşlar dedi adımı şey etti. 13'te evlendim ben.
Kaç yaşında?
13 yaşında.
13 yaşında.
Ha vallahi. İki tane kaynanam vardı. Onlar da beni yetiştirdi. İşte iyi kötü bir aile olduk.
Maşallah. Kaç çocuk var?
10 tane.
10 tane.
Hı.
Rabbim sağlıklı uzun ömürler nasip eylesin inşallah.
Sağ olasın. Şimdi 8'i kaldı işte.
Peki anacığım 13 yaşında gelin oldun.
15'te de çocuk.
15 sahibinde de anne.
Ha.
Peki sence çocuklar o yaşlarda evlenmeli mi 13'ünde 15'inde yoksa şu anki sistem daha mı iyi?
İşte. Şimdi iyi.
Şimdi.
Şimdi halam oğluydu. Bir tek bir ocakta babaları. Ondan sonra ben de dayısı kızıydım.
Evet.
Tabii. Ondan sonra her iki evlendik işte. İki tane kaynanam vardı.
Efendim
Bana kıymazlardı.
iki kaynana.
Tabii.
13 yaşında iki kaynana ama bakın diyorlar ki bana kıymazlardı. Ya 13 yaşında zaten çocuksun.
Yok.
Yani senin
Bir çocuk perdenin arkasında oturayım, bana yemek getir, ben oturayım.
<laughs> yani çocuk hani o dönemlerde evcilik oynardı insanlar. Sen o dönemde ev sahibi olmuşsun. Anacığım efendim Gülsüm Kılıç ablamızla, halamızla, anamızla tabii bir özelliği var. Gülsüm Kılıç diye yazılıyor. Efendim Hatice diye de okunuyor ismi. Böyle. Öyle olmuş.
Baştan hoş geldiniz abisi.
Hoş bulduk. Sizinle de bir tanışalım.
Tanışalım. İsmim Fadime. Adana'dan oturuyor. Yazın yaylaya geliyor. Bahçemiz var. Bahçeyle uğraşıyoruz.
Ne var bahçede? Kayısı.
Bahçede kayısımız var, kiraz ağacımız var 500 tane, ceviz ağaçlarımız var. Onlarla uğraşıyor, geliyor, tatilimizi geçiriyor.
Peki ne yapıyorsunuz onları? Yani ticari
Ta ticari bir şey yok işte. Kirazlarımız bayağı yetişti. 2 senedir fazla tutmuyor. Bu sene de tuttu, o kadar değildi yani. Ticariye daha dökülecek bir şey yok yani.
ama niyet o.
Evet, niyetimiz satmak, evet, onunla uğraşıyoruz.
Satmak.
Ondan sonra tatilimizi geçiriyor. Orada günümüzü geçiriyoruz. Biz güzel, havamız, köyümüz güzel, havası güzel. Yöremizin insanları güzel, Allah razı olsun hepsinde de. İşte öyle.
Bunlar da sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım hepsi.
Bu da içli köfte.
Bu da içli köfte, kıymalı.
Farkı ne? Diğerinden farkı ne?
Diğerinde farkı ben yaslı yaptım, o uzun yapmış farkı. İçi kıymalı, soğanlı, baharatlı. Tadına bir bakabilirsin yengenin köftesine, bir bak bakayım.
Bak diyor ki yengenin köftesi tadına bak. Ondan sonra bana diyorlar ki vay efendim çok yiyorsun.
Evet. <laughs>
Ya ben çok ısrar ediyorlar. Ana ısrar ediyorlar. Mecbur. Yüzüm de yumuşak yok diyemiyorum.